Evet arkadaşlar, yeni bağlamalarımız gelmiştir. Her çeşit öğrenci bağlamaları, uzun kısa. Şöyle göstereyim. Tüm bağlama aksesuarları, elektrosazlar, çift kapak Ankara tarzları ya da oyma böyle teber sazlar, İsteğinize göre manyetiği takarız. Equalizer'ını takarız. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde dekor sazlarımız. Ve üst kalite polyesterli bağlamalarımız. Her ağaçlar mevcuttur. Ardıç, maun, vengi, oyma kestaneler. Her ölçüde vardır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Sonra çift kapak Ankara tarzı veya Kırşehir usulü bağlamalar. Dede sazları her ölçüde. Şöyle göstereyim. Balta dedikleri. Yine burada orta kalite dediğimiz bağlamalar var. Bunlar da polyesterli. Bunların da her ağacı ve her ölçüleri mevcut. Sonra böyle oyma dutlar var. Bakın arkadaşlar. 4'e 1'ler var, 4'e 2'ler var. Dal tekneler var. Kısa sap. Bunun da her ölçüleri mevcut. Yine oyma curalar. Profesyonel polyesterli. Böyle. Ve yine böyle balta görünümlü üç telli dede sazlarımız var. Yine böyle üst düzey polyesterli ardıç, maun. Her ölçüde bunlardan da mevcut. İlgilenen arkadaşlara duyurulur.